Yani bir gevşeme bir hali var doğru ee, yani tedbirleri biz onu neredeyse 15 günde bir ölçüp geliyoruz sürekli pandemi süresince de ölçmeye devam ettik ee, alınması gereken tedbirler konusunda o ilk iki aydaki artış yerine şimdi bir azalış var ee, bunun bir kısmı kanıksama gevşeme demek mümkün elbette. Ee, ama baştan hemen söyleyeyim ya da en son söylence ben şöyle bir kanaatte değilim. Hani kamuoyunda ve bizim akvaryumda dahil ülkenin entelektüelleri de dahil şöyle bir şey dil kullanıyor. İşte toplum uymuyor kurallara. Bak salgın hortluyor. Ben bu bakışın doğru olmadığını düşünüyorum. Bir iki tane sebebi var. Bir zaten iktidarda bunu ister. Yani salgın yeniden hortladığı zaman sanki iktidarın yaptıklarının ve yapamadıklarının hiçbir payı yok bunda da bu kurallara, hijyen kurallarına uymayan halkımızın ve garibanların zaten cahiller de Hep böyle hata yapıyorlar. Şimdi de bak işte falan. Bu iktidarın yapamadıklarını meşruiyet kazandırıyor bir kere. Yani kurallar var da bu insanlar uymuyor değil ki. Yani devlet ve iktidar ilk, ilk iki aydan itibaren bir an önce normale dönsünü arzuladı. Bunun anlaşılabilir bir yanı vardı çünkü işte ekonomistlerin hesaplarına göre kapalı olduğunuz her ay ya da ülkenin o faaliyetinin durduğu, üretiminin durduğu her ay yüzde iki mertebesinde küçülme hesaplanıyordu. Şimdi dolayısıyla iktidar bakıyor ya beklendiği gibi böyle 50 binler, 100 binler ölü de olmadı Allah korusun, e, 4 bin de kaldı. Yüzde küçülmek yerine acaba ölü beş bin'e çıksa bile bir an önce ülke normale dönebilir mi? Ben bütün dünyadaki iktidarların bu ihtimale yatırım yaptığını sanıyorum. Sadece bizde değil. O küçülme ve o ekonomik buhranın üreteceği siyasal sonuçlardan herkes ürktü. Ama biz bunu bir de bütün muhalefet dahil meşrulaştırıyoruz. Hep beraber halk uymuyor. Kardeşim kuralı koyduğunda halk uymuyor değil ki. işin bir yanı bu bir kere.